Davut Bey, tekrardan hoş geldiniz. Demin arkadaşların birine sordunuz ki köyden bir isteğiniz var mı filan diye.
Evet.
Belki de arkadaşların aklına gelmemiştir. Bizim büyük bir sorunumuz da telefonlarımızın birçoğu çekmiyor.
Şebeke sorunu var.
Şebeke sorunu. Benim Ankara'da abilerimin Kayaş'ta bir dokuz katlı binası var.
Hı.
Onun üzerine on bin dolar ödeyerekten verici kurdular.
Hı.
Biz bir muhtarımız da burada. Eğer yanlış bir şey olursa düzeltsinler.
Yok yok, sen devam et. Sıkıntı yok.
Biz bir maliyet beklemeden bizim Sivri'nin başına bütün Turkcell, Vodafone, Avea gibi eğer bizi duyuyorlarsa biz bir şey beklemeden oraya bir verici kurulsa köyümüzün bu sorunu giderilir. Köyümüz derken bizim Sivri'nin başına çıkınca belki kırk pare köy seyrediliyor. Bunların da ufak tefek sorunu çözülür. Bilhassa bizim daha en büyük sorunumuz. Bizi arayanlar belki üç saat sonra bulabiliyor, zaman geliyor. Her yerden çekmiyor telefonlarımız. Böyle bir telefon bu işlerle ilgilenenler bizi duyar da bir malumat giderse eğer bu telefon aracılığıyla.
Vallahi şimdi senin bahsettiğin o Sivri Tepesi.
Evet.
O Sivri Tepesi'ne bırak bir şebeke koymayı, çivi çakamaz.
Niye abi?
Çünkü Sivri Tepesi sit alanıdır.
Evet.
Orası sit alanıdır.
Sit alanı derken
Şimdi bu tarafa dönüp kamerayı ben şöyle açıklayayım. Ee, Yahya abim güzel bir konuya değindi. Ben bütün G S M operatörlerinde e, dilekçemi verdim, müracaatımı yaptım. Fakat sizin istediğiniz Sivri Dağı sit alanı olduğu için dokunulamıyor. Ondan ötesi ben oraya bir
yasak mı bu sit alanı derken?
Yasak.
sit alanına dokunamıyoruz abi.
Tabii devlet izin vermez ona.
Çünkü biz oraya bir bayrak dikecektim. Ben yirmi metre bir sponsor buldum.
Evet.
Ee, ben bunu kaymakamlık, mal müdürlüğü vasıta, fakat sit alanı olduğu için dokunamıyoruz. Yani bunu bir aydınlatayım dedim sadece.
Sadece bu sit alanı derken Sivri Dağı'na mı geçerli?
Sivri Dağı'nın bulunduğu bölüm yani tarihi yapısı olduğu için sit alanı abi. Yani dokunamıyoruz.
Anladım, oradan vazgeçtik. Bizim tepelerimiz çok. Herhangi birine olamaz mı?
Tamam, zaten şunu söyleyeyim. Bu G S M, bak şöyle bir açıklama getireyim.
Demin saydık ya meraları.
Çok yüksek yerde bu senin dediğin operatör baz istasyonu olmuyor. Yani yüksek olduğu için siz onun çok kolay çekeceğini sanmayın. Yüksek olduğu için randıman vermiyor.
Ne?
Orta halli bir tepe.
Tamam abi, tepelerimiz çok. Demin saydık ya çeşitli.
Zaten müracaatımızı yaptık abi. Müracaatımızı yaptık.
He, o öyle bir şey olursa sizin aracılığıyla köylümüz kurtulmuş olur.
Şimdi şöyle bir şey var abicim. Bu köye şebeke kurulması için dilekçe zaten muhtar vermiştir. Adamlar nerede çok e, kullanıcı varsa oraya şebeke koyuyorlar.
Buraya Vodafone'un bir şebeke koyması için burada Vodafone kullanıcısı çok olması lazım. Ya da onu şöyle yapabilirsiniz. Bu köy ve etrafındaki köyler bir araya gelip de hepiniz bir dilekçe verirseniz beş köy, beş köyün o ortaklaşa kullanabileceği bir mekana belki gelip verici koyabilirler.
Evet. Anladım da eskiden bu telefoncular atıyorum Vodafone, Avea on bin dolar para ödeyerekten böyle bir kurma alanı arıyorlardı.
O, o ilçe, kasaba ve iller için geçerli.
Şimdi ise biz bedavadan bir yer gösterirsek niye zorluk çıkartırlar?
Senin köyde kaç Vodafone kullanıcısı var? Bir de o adamların yapacağı masraf acaba senin kullanıcını kurtaracak mı?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim.
Orası da var.
Şurada on kişi varız. Hepimizin telefonları çeşitlidir. Kiminki Avea, kimininki Vodafone'dur. Eğer ki bizim buraya atıyorum bir Turkcell, atıyorum bir Vodafone vericisi kurulduğunda bütün köy halkı o verici telefonuna geçecektir. Buna inanıyorum.
Evet.
Çünkü o daha iyi çekecek.
Şimdi normalde gaz gelecek yerden tavuk esirgenmemesi lazım.
Evet.
Bu da bir atasözü. Bir Vodafone, Turkcell buraya bir şebeke koymuyorsa bunun bir sebebi vardır. Yoksa kimse para kazanacağı bir yerden yatırımı esirgemez. Onu da bir ona sormak lazım. Bu işi çözecek yine muhtarımızdır.
İnşallah muhtar söyledi, müracaatlarımızı gerekli yere yaptık dedi zaten.
Muhtar zaten müracaatını yaptıysa ya verici kollar ya da verici neden koymadıklarının cevabını mutlaka verirler yani.
He. Evet. İkin...
Verdikleri cevap sadece bölgenizde baz istasyonlarımız var. Bak şunu şöyle söyleyeyim. Şurada Çamlıdağ tesisi var. beş kilometre.
Evet. O bizi etkiliyor, nereden etkiliyorsa.
Vodafone'un işte Vodafone'un baz istasyonu beş kilometre. İkinci baz istasyonu buraya dikmezler.
He.
Sadece diyor ki bize güçlendirme yaparsak sizin telefonlarınız yeterli çekim gücüne sahip olur. Bunu söylüyorlar. Artı Sungur Tepesi'nde var. Gedik Hasan'da var. Şurada Esenli'de var.
Anladım.
Bizim dolayısıyla böyle bir baz istasyonu isteme istiyoruz ama dikme şansımız herhalde yok gibi yani.
Evet.
İkincisi, sizin aracılığınızdan bizi yetkililerden duyan olur mu bilmiyorum, siz düzeltin.
Duyan olur da dikkate alan olur mu demek lazım.
İnşallah dikkate alan da olur.
Yoksa bizi herkes izliyor.
Başta, evet, baştan,
Hiç kusura bakma da geçen gün bir köyde çekim yaptık, yayına verdik, on dakika sonra o köye bağlı belediye anında başkan beni aradı. Dakikada izliyorlar.
evet,
Ha nasıl izliyorlar? Şöyle izliyorlar. Böyle izlemiyorlar.
anladım.
Böyle izlerlerse direkt sizinle temasa geçerler. Ama işine gelmedi mi böyle izliyorlar.
İ, İ, ikincisi, baştan muhtarımızın izah ettiği gibi Köyümüze bir kilit taşı yaptılar. Belki biraz sonra belki hacı sizi muhtar olarak köyü dolandırırsa görürsünüz.
Gezeceğiz, köyü gezeceğiz.
Sanki şaka yapmış gibi ya da dalga geçmiş gibi bir kilit taşı döşendi. Bazı mahallelerden çamurdan çıkamıyoruz. İktidara gelince zaman geldi ki bizim köyümüz sandık kapattık. Bütün A K P'ye oy kullandığı yıllar oldu. Hala da birçoğu öyle. Eğer ki yetkililer duyuyorsa A K P'nin, AK Parti'nin başta gelen öncüleri Çavuşköy olarak bize bir el atsınlar.
Hemen.
İnşallah duyarlar bizi. Duyuyorlardır da belki.
Hı.
Şu köyümüzün kilit taşı sorunu kalksın. Bazı komşularımıza zaman geliyor, arabamızla gidemiyoruz. Çamurdan çıkamıyoruz. Dedim ya biraz önce belki dolaşacaksınız. Aynı şaka yapmış gibi dalga geçmiş gibi bir kilit taşı döşendi. Bazı köylerden atıyorum Saramzalı'yı bir arkadaşın öncülüğüne kilit taşı yaptılar. İnan ki bir metrekare boş alan yok bütün. Belki oraya gittiniz mi?
Sebep Saramzalı'yı çektik. Evet, orada çamur yeri yok.
Abi acayip bir döşeme olmuş.
Her taraf döşenme olmuş.
Biz de onun öyle olsun istiyoruz.
Orayı bakan yaptırdı canım.
Evet, çok güzel yapmışlar.
Ee, Saramzalı'yı niye her tarafı kilit taşı olmuş da Çavuş köyünün bir kısmı yapılmış?
Torpilin varsa olur.
Abi muhteşem yapmışlar
Pilot bölge seçti.
Sizin dayınız yoksa belki olabilir yani.
Saramzalı'yı. Dayımız, dayımız var gibi gözüküyor ama birçok bu işte biraz zayıf kalıyorlar herhalde.
Pilot bölgeyi seçti.
He?
Pilot bölge seçtikleri için orayı.
Pilot bölge.
Evet. Bir üçüncü ne ilave etmek ister derseniz yine de muhtar onu da bahsettiydi.
Evet, inşallah muhtarımız e,
Bir köyümüzün güzellik açısından şu Sivri Dağı'nın arka cephesini istemiyoruz tek. Ön cephesi bir çamlık olursa belki bizler göremeyiz de bizden gelenler tadını çıkartır. Güzel bir yeşillik, bir görünüm olur.
Kapıyı çek zaten abi. Tabii tabii.
evet.
Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz.
İyi
Evet, el sallayalım muhtarım şöyle böyle olarak. Tamam. Muhtarım şimdi arabayla geziyor. Şu, şuradaki vatandaşlar alalım. Durumunda ne var ya? Kar yağmış. Bak adı üstünde çamurlu. Gel bakayım köyün durumu neymiş söyle bakayım. Ne olmuş köyün durumuna?
Anlat anlat.
He.
Anlatsana anlatırım diyordun yani.
Şöyle bir el sallayın arkadaşlar. Kameraya çıkmayan arkadaşlar bir el sallayın şöyle. Evet, bir de şu taraftan sen el salla abicim. Tamam. Şey yapalım.
Amcam nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Hoş geldiniz babam.
Hoş bulduk. Adın ne senin?
Adım Esven Dağatar.
He?
Esven Dağatar.
Ne arıyor?
İşte bu kavalımı bu kırdı işte.
Ne olayım oğlum?
Niye kırdın la kavalı?
Neyi? Neyi kırdın?
Sen, sen ona bak. Konuş konuş.
Adamın kavalını niye kırdın?
Ötmüyor diye kırdın.
Ötmüyor diye mi kırdın?
He.
Senin kara lastiğine kurban olurum.
Ne olayım baba? İskarpını alamıyorum. Ancak kara lastiğe gücüm yok.
Ben o kara lastiğe sabahaca uyumadım biliyor musun?
Allah razı Allah
Bayramda babam bana kara lastik aldı diye sabahaca uyumadım heyecandan.
Allah razı olsun.
Bulamıyordum onu biliyor musun?
Ben de bulamıyorum ha.
Ya. Yaş kaç?
kırk yedi doğumlu yetmiş iki.
yetmiş iki.
He.
Çoluk çocuk var mı?
Ürküt'ten sayılmaz.
Ee, o kadar çok. Nerelerdeler?
Ankara, İstanbul her bir yerden.
Tamam. Şapkanı çıkar da bir el salla şöyle hadi. Kameraya bir el salla. Bak karşıda kamera çekiyor. El salla şöyle seni tanıdım. Tamam mı?
İnşallah.
Hakkını helal et bana.
Helal olsun. Sen de helal et, tamam.
Helal olsun amcam. Nereden geliyorsun?
Bakkala doğru gidiyor.
Bakkala doğru gidiyorsun.
Evet.
Nereden geliyorsun da bakkala doğru?
E, evden geliyor.
Evden geliyorsun. Adın ne senin abim?
Osman.
Osman.
Evet.
Ne iş yapıyorsun Osman abi sen?
Burada bir ufak emektarım.
Emekli.
Ha.
He.
Burada da kalıyor.
İyi.
Emekli değil, emektarım diyor ya.
Emektarsın.
Evet.
Çiftçiliğiyle uğraşıyor mu?
Bir, yok, bir herhangi bir şeyim yok.
Tarla var mı? Hayvanlar var mı?
Yok yok.
Hayvancılıkla uğraşıyor mu?
Yalnız kalıyorum.
Yalnız.
Ya.
Kaç kardeşsin sen?
Bir şeyim yok. İkisi gitti, bana bakmazlar, soğuklar onlar.
Değil mi?
Ha.
Nereye gittiler onlar?
İstanbul'a göçtüler.
He, çoluk çocuk var mı?
Annesinin yanında kalırlar.
He.
Üç tane var, onlar da bakmaz.
He, sen köyde mi kalıyorsun?
Köyde kalıyorum, burada kalıyorum.
Hmm.
İsteklerini söyle Davut Bey.
Ne soruyor muhtarım?
Burada kalıyorum.
İsteklerini.
Var mı bir isteklerin var mı?
İstekler perişan oluyorum işte, ücret konusunda ne de perişan oluyorum. Yet, yetersiz geliyor ufak. Ufak alıyorum maaşı.
Hmm. Ne kadar maaş alıyorsun?
Yetersiz geliyor. Yedi buçuğun üzerinde.
Yedi buçuğun üzerinde.
He, ayda, ayda.
He, yedi buçuk.
Hiçbir top, toprak yok.
He.
Yetmiyor yani. Çaylar, çay falan pahalandı.
He. He.
Yetersiz geliyor yani. Az ondan pe.
Yetersiz geliyor. Gel şu duvarın dibinde konuşak seninle.
Perişan oldum.
Senin sesin çok az geliyor ya. Buradan bir atlı geçti, Fala kardeş yüreğimi deldi geçti. Bir türkü de sen söyle.
Ben neyim ki?
Söyle işte bir tane, bir tane türkü söyle.
Sen güzel söylüyordun ya Osman abi, şöyle güzel.
Uzun hava.
<laughs> Gel şöyle.
Söyle Osman abi.
Vallahi rica ederim.
Harmana serdiler sarı samanı.
Vallahi. Ben söyleyeyim vallahi dişine yok. Kim keser?
Olsun, benim de dişim yok, takma hepsi.
Randevuya şey yani.
Bir tane söyle, bir tane.
Röportaja çıkar.
Patlat, patlat bir tane. Söyle bir tane.
Ya vallahi bildiğim yok ki.
Vardır vardır. Et çıktı şunu.
Vallahi.
Şekip Baba'dan olur, Neşet Baba'dan olur.
Gel beni aleme.
Yok, söyleyeceğim. Yere atarım kendimi söylemezsen.
Gel sen benimkine bak. Ben garibim vallahi halimden çıktım.
Ben de çok garibim. Ben senden türkü, bir tane türkü <laughs> bekliyorum.
Söyle Osman abi, söyle bir tane şöyle güzel bir şey
Bir tane
Ne
olsun.
söyle ya, söyle.
söyleyeyim? Sefer birlikte genci ve ihtiyar askere gider. Üç aylık ailesini bırakıp cepheye gider. Mehmet Kazım askere gittiği sene nur topu gibi bir oğul olur. Mehmet yirmi sene Rusya'da yesir kalır. Bir gün kaçma fırsatını bulur ve nihayetinde gece yarısı evine gelir. Pencereden bakar ki ailesinin kalmış olduğu odada, odada bir delikanlı kalır. Mehmet Kazım çeker silahını. G T'ye dokunacak vakti içine bir sızı düşer. Hele bir sorayım der. Aman aslanımın aman ay aslanımın tadını gelinin kandını ellerini yandırır gelinin senden yanın yakınındaki yatan o yiğit aslanı senden bana bildiresin gelin. Aman aslanımı sandın Müslam canı gönlünden de kahırdan ay. Bu arada da da yanı yakınımdaki yatan o yiğit aslanı gülmememden emzirmişem, gülmememden emzirmişem. Mehmet anlar ki kendi oğlu. Elini duvara dayar ve nihayetinde başlar karşısını dilemeye. Acep eski bıraktığım gibi midir? Aman aşağıdan gelin de çatan arası batını da kapçısını tutan ay. Garini bulanlar oy nerede yatan ne olursun al beni içeriye.
Aman aşağıdan geliyorsa tatar atıp atıp da kamçısını tutuyorsan eğer de bilemedin ya. Fakat yaşayın ayın etken ay. Karını bulanlar uyhanda yatan annen olursun al beni. Neyse şaşırttı. Garip bulanlar uyhanda yatan yolcuyum sen git yoluna. Aman ay gördüm de destek üzerine dünya hakkında bilim dayı uzmanı olarak. Ay, ay karanlık yol göremem ne olursa al beni içeriye. Ay gidiyor gidiyor ay sokak arasında gidenlerini bol bol takip ediyor. Ama şu anda ne tatlı kardeş gün yaz gündüz gibi yolculuğu sen git yoluna ne olursa. Mehmet artık kendisini atmaya başlar. Aman aşağıdan geliniz, çevren zalim dizlerimde dene hiçbir zaman ben kalmam üstüne derman ayın.
Hatırladığın kadar Osman abi.
Kollarım yastık Mehmet canım, saçlarım yorgan hep senindir gir içeriye. Aman aşağıdan geliyorsa çevren zalim senin dizlerinde kalmamışsa benim de hiçbir zamanlar kalmamıştır deyin elmen ayın. Şaşırttı en sonunda.
Yeter Osman abi. Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Kimin bu?
Olmaz ya.
Nereden öğrendin bunu? Kim söylüyor bunu? Sen mi yazdın?
Mehmet Çavuş. Mehmet Başçavuş.
Mehmet Çavuş. Mehmet Başçavuş.
Seferde.
Nerede bu? Mehmet Çavuş neredeydi?
Şu o belki sonra diyorum. Aman aşağıdan gelir çevren zalim dizlerimde kalmamıştır derman ayın. Ne olursun aslı kal benim içeriye. Aşağıdan kalkan geliyorsa çevren zalim dizlerinde kalmamışsa dehin ehin elmen ayın. Kollarım yastık Mehmet canım, saçlarım yorgandır. Gel senindir gir içeriye.
Nereye gidiyorsun?
Bakkala gidiyoruz.
Ne öğreneceğim bakkalda?
Evde yağ yok, yağ alacağım.
Yağ mı yok? Demin cuvar almaya gidiyorum diyordun. Şimdi yağa geçtin ha.
Yağ almaya gidiyorum. Baksana, bir beş liram var, ne dersen bir beş liram var.
Bakayım. Beş liraya yağ etmez ki.
Beşte cebimde var, o, o zaman yürüyemem bu cebimde.
Hangi cebinde var? Hani orada bıçak var.
Başka yok.
Beş lira yok. Bozuk paran mı var?
He?
Bozuk para mı var?
Yok yok, yok.
Ya beş lira.
Sana yağ alacağım küçük.
Sana yağ, paket yağ alacağım.
Başka yağım yok.
Bana yağ alma, istemiyorum ben. Kendine yağ al. Sana yağ al alıyorum dedin ya. Ben yağ istemiyorum. Kendine al, olur mu yağı? He.
Durum böyle.
Çuvar içiyor musun?
Kullanıyorum da.
Hadi ver bir cuvara da çek.
Şuna. Yaş geçti buralarda. Söylenilmiyor ki. Üzerime almışım bilmiyorum ki. Onu da almamışsın almamışsın. Evde mi var?
Üzerine mi almadın cuvarayı?
Almamışsın evde.
Ben vereyim mi sana cuvara?
Gel yok, gel yok.
Niye? Cuvaran yokmuş ki yanında.
Aa bak bak. Al, o da tek.
Ee, bitmiş cuvaran. Bir tane kalmış. O tiryakinin son cuvarası alınmaz.
Yok yok. Evde var evde.
Olsun. Tiryakisin. Olmaz ki. O değneği ne oluyor?
Bazı bana saldırıyorlar diyor.
Kim saldırıyor sana?
Şurama. Saldıranlar var var.
Değil mi? Ne için, ne maksatla saldırıyorlar?
Dur değil ben çok bana.
He?
Göz koylar domuz gibi bir halleri var. Neyse bana, bana tılsımlamışlar.
He?
Öyle bana şey diyorlar, ben de
Sana saldırıyorlar değil mi?
saldırıyorum.
Gece mi saldırıyorlar, gündüz mü saldırıyorlar?
Yok. Hain hain bakıyorlar ya kendilerine.
Hain hain bakıyorlar. Domuz gibi böyle bakıyorlar sana değil mi?
Ha ha. Ha. Zamanda tılsımladılar.
He?
Sizin o oda var dedi.
He?
Ha. Koltuğumda bunun gözünce yaklaşmıyorlar.
Ne zaman oldu bu işler sana? Ne zaman musallat olmaya başladılar onlar?
Şey, efi oluyor, şey, on on bir, şey.
on on beş senedir böyle değil mi?
Ha, aileyi terk ettim eder.
He, işlerin ters gidiyor.
Ha.
Dağıldı.
Tamam.
Yalnız kaldın.
Ha.
Var mı bu ara hiç geldiği yokladığı oldu mu?
Neyi?
Ya ters ters bakıyorlar falan dedin ya.
Ne gibi? Ha.
O açıdan dedim.
Neredeyse hücum edecekler yani.
O derece üzerine üzerine geliyorlar değil mi? Ne yapıyorsun o, o zaman?
Babaları yol çizdi. Benim babam da abdestgahı ben yalnız koyuyorum çocuğumu diye.
He.
Şimdi elim kara bak. İki adım başına.
He.
Benim hiçbir şeyim yok. Mübarekten de emirli olarak iadeye fazla camiye sen pis pasaklı giderek e, o diye kulun için ya, yakışma diye yani o içimize gelmiyor.
He.
Anladım.
Bana yasak koydular.
Ne yasağı koydular?
İbadete fazla yönelmemeyi. Ben bir çoban.
Allah Allah. Kimmiş sana öyle ibadete yasak koyan? Kimmiş ya?
Önceden ben şeydim biliyor musun? Çobanıdım.
He.
Ah. Yalnız çekti, yani kıyıdan yap dediler bana. Kıyıdan istediğin elhamı kelamı okuyun.
Hmm. He. Kıyıdan okuyorsun ama camiye giremiyorsun.
Ha, ha, mübarek yasak koydu Kadir Mevlamız.
Allah Allah.
Ha.
Kadir Mevlam sana niye yasak koysun ya?
Sivri bağlandı. Aramızda bir münakaşa var. Ben bu yanı dünyayı böldüm aldım. Bu yanı dünyanın sahibiyim.
Hmm.
Ha, o da o yanı. Askalıyı ben aldım yani. Milletin işsiz ettiğini o da e, Arabiya'da millet hani avur cubur eder ya.
Değil mi? Hmm. Ha.
O yanı böldük, bu yanı taraf oldu.
He.
Kimse giremedi. Ben de para vardı, yatırdım aldım. Biraz da bilgileri sundum.
Hmm.
Verdi. Şurada Hadakçı'nın bağı var ya. O da. Ben de babana neye devrettim işte.
Evet.
O zaman Hüseyin Çetin'e, Keskinlere.
Yapmış. He. Ne olacak böyle?
Ufak, ufak bir kulübe aldım, orada yaşayıp duruyor.
Ne olacak bu böyle, nereye gidecek? Bu yalnızlık nereye varacak?
Ya bilmiyorum, kışın az perişanım kışın. Aniden çıktım evde baktım yağ yok.
He.
Damaklar yağ istedi. Olmadı.
Allah Allah. Yağı ne örüyorsun evde? Damaklar yağ istedi derken?
Evde yağsız olur mu? Yağa alışkın olarak vücut şey, yağsız da vücut yaşar mı?
Yaşamaz değil mi? Yağsız olmaz ya.
Yaşamaz ulan.
Ne yapıyorsun sen yağıyla? Yumurtanı pişiriyorsun, yumurtamı kaynatıyorsun.
Benim yumurta yumurta bir, bir, bir şeyim yok.
Ne yapıyorsun? Patatesini kızartıyorsun. Ne örüyorsun ki?
Sabahına kız kardeşim bir iki bazlama yapmış, ondan atıştırdım.
He. Biz şimdi ne tarafa gidelim?
Ha,
Biz yolumuzu şaşırdık. Bana bir yol göster ya.
nasıl bir ne? Ne?
Yol göster.
Ne hizmet?
Şu taraftan geldim. Ne tarafa gideyim ben?
Ne, ne hizmetle gelmiştim?
Ben, ben köyü çekiyorum.
Ha. Köyümü çekiyor.
He.
Adam insan değil. Desen de ben desenli çeksem olmuyor muydu?
Nasıl?
Desenli olsaydı.
Tabii desenli daha güzel olurdu tabii ki de. Bir dahaki sefere.
İyi.
Tamam.
Oldu.
Ne tarafa? Şu tarafa gideyim mi?
Ha, o en mahalle muhtarın mahallesine geç.
İyi hadi gidelim o tarafa gidelim.
İyi hadi.